Pomeranian ırkının tüy bakımının ne kadar zor ve hassas olduğunu sürekli sizlerle paylaşıyorum. Bu bağlamda Pomeranian ırkında en erken tıraşa başlama ne zaman olmalı? Şimdi tıraşla rötuşu önce ayırmak lazım. Tıraş dediğimiz köpeğimizin tüylerinin tamamen kısaltılması. Rötuş dediğimizde kırıkların alınması, fazlalıkların alınması ve hijyen şeklinde e, belirli yerlerinin temizlenmesi. Bizler zaten hassas olan Pomeranian ırkının çok erken yaşta e, kısa bir şekilde tıraş edilmesine kesinlikle karşıyız. E, böyle tıraşlar yapıldığında tüylerin tekrardan çıkıp çıkmayacağına veya ne kadar sağlıklı çıkacağına garanti veremeyiz. Bazı köpekler de sağlıklı çıkabilirken bazılarında da tüy küsmesi dediğimiz olay yaşanabiliyor veya tüy kayıpları yaşanabiliyor. Tekrar eskisi gibi çıkmayabiliyor. O yüzden bizim sizlere tavsiyemiz Pomeranian ırkında bir yaşına gelene kadar sadece küçük rötuşların yapılması, hijyen tıraşının yapılması ama tüylerin çok fazla kısaltılmaması. Öte yandan bir yaşını geçtiği hallerde bile e, bizim tavsiyemiz hiçbir zaman Pomeranian ırkında çok kısa bir şekilde tüylerinin kesilmemesi, alttaki tüy tabakasına girilmemesi. E, bunlar yapıldığında Pomeranian ırkı köpeğimiz büyümüş bile olsa gene de aynı şekilde tüy kayıplarına uğrama ihtimalimiz mevcuttur.